Ne oldu sonra aşağıda? Yukarı doğru mu çıktı? Ee, Yukarıda baktı mı sen? Filizden korkmadın mı oğlum? Korkmadın mı? E sonra bağırmadım anne sana. Kızmadı mı? Kızdı mı? Kızdı. E kızdı. Ama baba sen bir daha prize dokunma öyle olmaz.
Hayır.
Bize öyle çarp <laughs> olursun böyle çarpılırsın böyle. He? Sen parmaklarını mı çektin? <laughs> O yüzden ayağını gösteriyor. Ayağındaki parmağı mı çektin?
Evet.
Yaramaz yaptı diye mi? Ha?
Hayır normalde çektim zaten.
Ha normalde mi çekti? Ama yaramaz yaptın diye çekmiş. Çok bir şey oldu sen böyle. Allah Allah. Geldi mi orada öyle sonra? Geldi he? E ne oldu? Bası bas. Çorabını mı çıkardı? Ayağındaki parmağı mı çekti? Ne yaptı? Ha. Ya sen şimdi kapıyı orada kapattın. Kapıyı orada kapattın mı açtın mı? Bir Bana onu söyle. He? Böyle geldi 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 orada durdum böyle. Allah Allah. Yaramazlık yapma baba tamam mı? Sen akıllısın akıllı. Evet Efkan akıllıdır. Akıllıdır. Efkan akıllıdır. Biz bunu diyoruz herkese. Çok akıllıdır diyoruz. Çok akıllıdır diyoruz biz Efkan. Biz herkese bunu diyoruz. Evet öyle sen akıllısın. Tamam. Sen sakin ol. Biz buradayız. Tamam.